Pazartesi gününden hepinize merhaba deyip ama nasıl merhaba diyorum? Tabii ki kahvemle size bir merhaba diyorum. Burası benim kahve köşem biliyorsunuz. Kahveler içilmediyse buyurun gelin kahvemizi birlikte içelim. Bu arada Astrolog Seda Üreyen kanalıma da hoş geldiniz diyorum. Ben şöyle kahvemi koyayım. Tabii ki bu arada Zuhal Topal'la Yemekteyiz'i izliyorum. Şöyle hazırlıyorum. Bu benim kahve tabletım. Yanına da çikolata koymak istiyorum. Hemen çikolatamı da koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tabii ki bir çikolata hastasıyım. Ülker'in Antep fıstıklı çikolatasını almıştım. O zaman sevgililer günüydü. Bayağı da çikolata indirime girmişti. Şöyle çikolatamı kırıp hemen şöyle yanına da koyduktan sonra sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Haydi buyurun kahvemizi içelim ve biraz da muhabbet edelim mi? Edelim o zaman. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kahvemle biraz da muhabbet etmek istiyorum sizlerle. Bugün pazartesi, benim pazartesi günleri mutlaka haftanın ilk günü temizlik günümdür. Pazar gününden de duşakabin temizliği yapıyorum ve sonra banyo işlerimiz de oydu buydu. Eğer sonra öğleden sonra da eğer gideceğimiz, planladığımız bir şeyler varsa mutlaka oralara da gidiyoruz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dün Mert'le kelle paça içmeye gittik. Gerçekten de güzeldi. Epeydir gitmemiştik. Ama benim için önemli olan gittiğim çorbacının temiz olması. Hem restorantın temiz olması hem de çorbanın da temiz olması. Ama gerçekten de tam da bizim mıntıkada açılan bir çorbacı bu. Gerçekten de güzel. Artık dedim Mert Özkan'a mutlaka oraya gideriz diye. Temizliğimi yaptım. Yemeklerimi de sizlere göstereyim mi arkadaşlar? Henüz kahveye başlamadan size de bir fikir olsun istiyorum. Haydi şimdi yemeklerimi göstereyim. Biliyorsunuz vaktimin çoğunluğu benim mutfakta geçiyor. Şunu da yeni aldım. Böyle bütün kaşıklıklarımı buraya koydum ki hepsini rahatlıkla kullanayım diye. Bugünkü menüm arkadaşlar çok güzel. Tabii ki ıspanak yemeğim. Mert zebze olarak en çok bunu çok seviyor. Bunu yaptım. Ve tabii ki bugün Özkan'la da ikimizin içmiş olduğu tel şehriyeli çorba yaptım. Yani bugünkü menüm ıspanak yemeği ve çorba. Tabii ki yanına da güzelce kaktüsüm de burada. Ay çok tatlış değil mi? Bu da biz ama bir kişi fazla burada. <laughs> Evet. Geldim şimdi buraya. Evet, menümü de sizlerle paylaştıysam o zaman gelin biraz. Haydi yine muhabbet edelim mi? Edelim.
Evet, mekanın sahibi geldi. Kahvem de böyle birlikte. Bugün biliyorsunuz artık astroloji eğitimi aldığım için sayfamın yani kanalımın adını da astrolog olarak değiştirdim. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka lütfen gelin, abone olun, beğenin, paylaşalım ve büyüyelim. Bugün gökyüzünden de size bilgiler vermek istiyorum. Ay Terazi burcundan tabii ki Akrep burcuna geçti. Su grubu ve sabit bir burçtur Akrep burcu. Ay Akrep'teyken kuşku, sezgisel, derinlik, bunları çok hissederiz hayatımızda ve bütün ilişkilerimizde. Bu saatte çok seviyorum Türk kahvesi. Evet, Ay Akrep'e geçti. Derin hissederiz, kuşkucu oluruz ilişkilerimizde. Ve bu arada sağlık olarak da arkadaşlar üreme, yani üreme organlarımızdan onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani cinsel bulaşıcı hastalıklarla da onlara da dikkat edelim ve bol su tüketmeyi de unutmayalım. Çikolata sevenler var mı aramızda? Ben çok seviyorum. Bir de keşke şöyle hepimiz yan yana olsak ama buradan da hep birlikte birbirimize ulaşabiliyoruz. Bir de bugün Güneşle Ay'ın çok güzel birbirine güzel açıları var. Yani mesela bu şu anda saat 5'e 5 var. Şu anda bile niyetlerimizi, dileklerimizi Rabbimizden isteyelim. Çünkü birbirine çok güzel açıları var. İstemek, dilemek sadece kimden istiyoruz? Tabii ki Yüce Rabbimizden istiyoruz. O yüzden bugün gökyüzü çok iyi yani açı olarak da. 2,5 gün Ay Akrep Burcu'nda, yani kendimizi Akrep Burcu'nun özellikleri gibi hissederiz. Sezgisel, kuşkucu, karizmatik, yani bu duygularla daha çok yoğunlaşırız. Ayrıca arkadaşlar doğum saatini bilmeyen arkadaşlar için reflikasyon danışmanlığı veriyorum ben. Lütfen Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfama da beklerim sizleri. Oradan bilgi alabilirsiniz. Hepimiz doğum saatini bilmemiz gerekiyor. Ben bilmiyordum mesela. Asteroidlerle reflikasyon eğitimini de Berna Müldür'den aldım kendisinden. Sertifikamı da aldım.
Şu anda temel, klasik ve orta ileri seviyenin ikinci sınıfındayım. Birinci sınıfını tamamladım. Onun da sertifikasını Berna Müldür'den aldım. İkinci eğitimimi de ilk 8 aylık eğitimimi de Funda Aydınol'dan alıyorum. Ona da Haziran'da bitecek. Sonra artık danışmanlık da vermeye başlayacağım. Hepimizin bir yol içinde gidiyoruz, öyle değil mi? Bugün de mesela ben bu şekilde işte temizlikte, evde ve bir de başımıza neler geldi bir bilseniz. Cumartesi akşamı güzel masamı hazırladım. Çekirdek aile olarak oturalım dedik. Birden oturalım derken asansörde bir çocuk kalmış, Mert'ten bir yaş küçük. Ama çocuk nasıl vuruyor kapılara böyle gümbür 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 gümbür. Biz de çocuğu sakinleştirmeye çalışıyoruz. Hani gelecek görevli bekle. Ama herhalde kendisinin ben bir panik atak olduğunu düşündüm. Çünkü o asansörü böyle sallayınca da takozunu kırmış asansörün ve birden 9. kattan 7. kata düşünce, ay inanır mısınız birden bizim bu siteye itfaiye, ambulans, polis. Ay size anlatamam, o cumartesi akşamım yani bizim böyle bir tuhaf karmaşıklık. Yani ne oldu ya bugün, niye böyle oldu diye diye ama bunu da atlattık. Pazar günümüz ise arkadaşlar çok güzel geçti. Emre'lerle yine bir orman havası alalım dedik. Güzel. Biraz da serindi dün. Gerçi bugün mesela daha güzeldi. Öyle. Siz neler yapıyorsunuz? Hobileriniz ne? Fobileriniz ne? Benim hobim mesela terapi olarak ben hem astroloji, astrolog olma yolunda ilerleyerek böyle mutfakta ta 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 bakar mısınız? Biliyorsunuz bir tunik kazak örüyorum Kroket Örgü Atölyesi'nden. Bir önü hardal, bir önü yeşil böyle. Böyle çok güzel örgü ördüğünüz zaman da size bu bir terapi gibi gelir. Bana çok iyi geliyor, bilmiyorum siz mesela kafanızı dağıtmak için neler yapıyorsunuz? Benimle de paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Rengi çok güzel ama değil mi? Ben yeşil aşığım. Yeşili çok seviyorum her şeyde. Genelde böyle mutfakta akşama kadar burada hem el işimi yapıyorum. Mutfak benim her şeyim. Yani mutfakta oturma grubum bile olmalı yani. O kadar söyleyebilirim size. Akşamları da bu sezon gerçekten kendimi Survivor'a bağladım. Survivor'ı izliyorum. Netflix hastasıyım. Dizileri çok seviyorum. Onlara sizlerle ilgili bilgi de veririm. Bu arada Kanal D'de de Üç Kız Kardeş başlıyor. İclal Aydın'ın daha önceden de çıkartmış olduğu bir kitaptı. Çok severek okumuştum. Çok güzel bir dizi olacağını da inanıyorum. Çünkü romanı da çok güzeldi. Evet öyle. Neyse, akşam sonuna kadar birlikteyiz. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenme, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Akşam saat 6 oldu. Hem Zuhal Topal'ın programını izlerken, salatamı da yaparken sizlerle birlikte yaptım. Yapalım dedim. Salata yapar mısınız yemeğin yanında? Ben çok seviyorum çünkü. İçerisine de yeşillik derken işte rokası, maydanozu. Yalnız size bir şey sormak istiyorum. Sizin de limonlarınız çok çabuk çürüyor mu? Yani gerçekten de benim limonlar önceden bu kadar hemen fazla çürümüyordu, yani küflenmiyordu. Ama şu anda çok hızlı küfleniyor. Sizin de öyle mi acaba? Mert de geldi. Bizim asansör hala yapılmadığı için çocuğum zar zor terleyerek gelmiş. Yani 9. katta oturuyorum çünkü. 9. kattan da tekrar yukarı çıkmak yani gerçekten çok zor oluyor. Benim hala bacaklarımdaki baldırlar feci halde acıyor arkadaşlar. Bugün sizin menünüzde ne var? Bilmiyorum, belki bir helva da yapabiliriz. Epeydir de helva yapmıyorum. İyi olur. Yarın da teyzeme gideceğim. Tabii ki sizler de benimle birlikte gelirsiniz, öyle değil mi? Evet, şimdi ne yapıyorum? Taze soğanlarımı da böyle güzelce. Ben çok seviyorum normal böyle karışık salatayı. Bir de şeyi çok severim. Restoranlara gittiğim zaman gavurdağ salatasını çok severim. Böyle cevizli falan. En son gittiğimiz bir restoranda gavurdağı söyledim ama onu beğenmedim. Çünkü çok nar ekşisini fazla dökmüşler. Ben pek salatalarda nar ekşisini sevmediğim için. Eğer öyle olduğunu bilseydim zaten hiç söylemezdim. Yeşil salatayı her şeye tercih ederim ben. Evet, şimdi de tabii ki ve yeşil kıvırcıklarım. Kıvırcıklar bile arkadaşlar 7 liradan aşağı satılmıyor. Bilmiyorum sizin pazarlarınız nasıl ama bizim pazarlarımız da öyle. Yani 7-10 liraya kadar çıkıyor yeşillikler. Düşünebiliyor musunuz? Marketlerinde bile yeşillikler 7'nin aşağısına çok zor düşüyor. Yani bilmiyorum, yazın artık bu fiyatlar nasıl olur bilemiyorum. Sizlerin bir fikri varsa bana da yazın, birlikte paylaşalım. Şimdi yeşilliklerim hazır. Bir de bu hafta şöyle güzel bir turp aldım. Bunu da böyle kenarlarına koyacağım. Bunun böyle güzel salatamı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Biz akşam yemeğini saat akşam namazından sonra inşallah yemeğimizi yiyeceğiz. Görüşürüz.
Şöyle turplarımı da doğradım. Şöyle kenarlarına koyacağım. Ve sosunu da yapıp sonra yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Bunu da göstermek istedim size. Sonra şimdi helva için gelin birlikte helvanın sadece katı malzemelerini kavuracağım ben. Akşama da yemekten sonra şerbetini döküp afiyetle yiyeceğiz inşallah. Birlikte yapalım mı? Haydi yapalım. Yani bilmiyorum da siz de aynı benim gibi düşünüyor musunuz? Şimdi salatamın sosunu, limonunu sıkıyorum. Şöyle şuradan size de göstereyim. Basit şeyler olabilir ama ben bu yarım kalan sıktığım limon kabuklarını da arkadaşlar tırnaklarınıza da sürebilirsiniz bu şekilde. İlk önce tırnaklarıma sürüyorum. Sonra da bunu bulaşık makinesine koyuyorum. Gerçekten de çok güzel parlaklık veriyor bulaşık makinesinde. Şimdi bunu bulaşık makineme koydum. Evet, limonumu da döküyorum şu çekirdekleri gelmesin diye. Ha, şunu diyecektim. Zuhal Topal'ı izliyorum ya programını. Yani bir kere de beğenin ya el emeği yani. Sanki normal kendi hayatlarında hep böyle bu kadar şikayet ediyorlar her şeyi. Ama yine de izlenmesi güzel oluyor en azından. Evet, bir de zeytinyağı. Zeytinyağım da Akçay'ın zeytinyağısı. Çok güzel. Keşke iki tane alsaymışım. Evet, salatam hazır akşam yemeği için. Buyurun. Evet arkadaşlar, salatamızı birlikte yaptık. Ben yalnız size helva yapacağımı söylemiştim. Ama fikrimi değiştirdim çünkü neden derseniz. Şöyle kurutulmuş kadayıf aldım. Teyzeme de yarın gideceğim için teyzemin eşi çok seviyor sütlü tatlıları. Ona da götürmek istedim açıkçası. Ve biz de kadayıflı muhallebiyi, yani ya kadayıflı muhallebi ya da muhallebili kadayıf. Ama ben kadayıflı muhallebi diyeceğim. Çok seviyoruz. Şimdi gelin birlikte onu yapalım. Bu zaten kurutulmuş. Bunu sadece yağda soteleyeceğim şekerle biraz. Şimdi sütlerim zaten var. Bir de bugün süt siparişi de vereceğim. Çünkü sütlerimi artık ben sütçüden alıyorum. Çok da güzel. Bu kadar kalmıştı. Biraz da Torku'nun sütü var. Onu da kullanacağım. Bugün de süt siparişimi vereyim. Yarın gelecek inşallah. 1 litreye yakın süt koyacağız. O da bazen bulunduruyorum evde hiç süt kalmazsa diye. Evet, bu sütümü de koydum. Şimdi ben bu muhallebiyi arkadaşlar her türlü her şeye yapıyorum. Benim bu fix bütün tatlılara kullandığım muhallebi. Bununla her şeyi yapabilirsiniz. Bisküvi tatlı, Sonra kedi dili, her şeyi yapabilirsiniz. Tavuk göğsüne bile yapabilirsiniz. Şimdi 3 yemek kaşığı unumu da koyuyorum. 3 yemek kaşığı un. Ve arkasından da şöyle buğday nişastası var. 3 yemek kaşığı da şöyle ağzını açtım ben. 3 yemek kaşığı da nişasta koyacağız. Hem dedim yarın ona da götürmüş olurum tatlıyı. Çünkü o çok seviyor ama teyzem sevmiyor açıkçası. Neyse biz Cengiz enişteyle yeriz. Ben gerçi ona ihtiyar diyorum. Hiçbir zaman kendisine enişte demedim. Ve bir tane de yumurta sarısı var. Bunu her şeye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir su bardağı da şeker. Benim hep şeker ölçülerim bu bardaktır. Fazla çok şekerli sevmiyorum ben. Ve o zaman şimdi bu muhallebimizi şöyle güzelce çırparak pişirmeye başlayalım mı? Başlayalım. Evet. Şu anda Zuhal Topal'la yemekteyiz. Sofrası kaynıyor arkadaşlar. Çayımı da koyacağım. Akşama güzel şöyle muhallebi ve kadayıf güzel gider. Yarın da teyzeme, ihtiyarıma da götürürüm. O da yer. O da çok seviyor sütlü tatlıları. Teyzem hep böyle kek, şerbetli tatlıları. Ben de bizim ev genelde böyle sütlü tatlıları daha çok severiz. Evet. Şimdi muhallebim pişsin. Diğer aşamaları da birlikte yaparız. Ne dersiniz? Evet. Güzel mikserimi aldım. Muhallebim oldu. Biraz soğuması için çırpmaya başladım böyle. Çünkü sıcak, şöyle de tutmak istiyorum. Şöyle güzelce biraz çırpacağız. Çırpmaya devam. Bu muhallebinin en vazgeçilmesi tabii ki krema. Bu kremasız asla bu muhallebi güzel olmaz arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ben BİM'den aldım. Onu da kestim güzelce. Şimdi muhallebinin içine kremamı da dökeceğim. Ve bayağı bir çırpacağım bunu. Bu ben muhallebi benim vazgeçilmez muhallebim. Her şeye kullanıyorum ben bunu. Kedi diline, bisküviye, normal tavuk göğsüne, her şeye kullanıyorum. Bu benim vazgeçilmez muhallebi tarifim. Yani bunu hepimiz biliyoruz bence. Tüm medyada falan her yer, herkes genelde de bu muhallebiyi yapıyor zaten. Evet, muhallebimi de döktüm. Çünkü bunu yapayım, en azından kaselere koyarım. Üstüne de en son kadayıfı dökeceğiz. Evet, çırpmaya devam. Evet, kaplarımı getirdim. Ben şöyle şöyle kaplarımı kullanacağım. Çünkü kapaklı olması lazım. Bir de iki tane böyle büyük kapaklı borcamlarım var benim. Şimdi bunlardan bir tanesini de ihtiyara götüreceğim. Ama ilk önce ben şu bunları artık kadayıfı olmadan önce bir kaplarımıza boşaltalım. Şöyle güzelce döküyorum. Kıvamı da çok güzel oldu.
Evet, bakın bu şekilde üstüne de kadayıflarımızı da koyacağız. Böyle kıtır kıtır muhteşem olacak. Evet. Yani çok hemen 10 dakikada bile tatlınız hazır arkadaşlar. Bunun üstüne isterseniz bisküvi kırıkları da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şunları şöyle kenara almak istiyorum. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz üstüne. O tercih size kalmış bir şey. Ben kadayıf almıştım. Üstüne kadayıf dökeceğim bu sefer. Kadayıflı da epeydir yapmamıştım. O yüzden de değişiklik olsun diye. Evet, ben şimdi bunları güzelce borcamlarıma doldurayım. Kadayıf kısmını da yine birlikte yaparız. Ne dersiniz? Evet, hemen kadayıfını da yapmak istedim. Güzel tereyağı koydum arkadaşlar. Şu kavrulmuş kadayıfından da içine döküyorum. Böyle çıtır çıtır olması için. Şöyle biraz daha dökeyim. Ve üzerine de biraz ne yapacağım? Şeker serpeceğim. Hemen biraz altını da kısayım bunun. Şeker onun biraz kıtırlaşmasını sağlayacak. Şöyle güzel şeker de döküyorum. Evet. Şimdi bunu güzelce böyle aspiratörü de kapattım ki sizi rahatsız etmesin diye. Çünkü o bayağı bir ses yapıyor. Böyle güzelce kıtır kıtır olana kadar bunu şimdi altını da açalım. İçine siz isterseniz ceviz, fındık, fıstık koyabilirsiniz. Ben sadece, sadece kadayıf koyacağım. Başka içine bir şey koymak istemiyorum. Çünkü öbür türlü bazen ceviziydi, fıstığıydı, bisküvisiydi, her şeyi koyuyorum. Ben sadece kadayıf koyacağım bu sefer. Böyle güzelce kavuruyoruz. Bol tereyağlı, misler gibi kadayıflı muhallebimiz hazır olacak yarın. İhtiyarım da afiyetle yer inşallah. O da çok seviyor çünkü. Kulakları çınlasın onun da. Evet, biz de akşama oğlumla Özkan da 4-12, o da ya yarın yer. Görürse gece bile yer yani, onu da söyleyeyim size. <laughs> O bu hafta 4-12. Gündüzleri 3'e kadar benimle, sonra işe gidiyor işte. Hayat çalışmadan da olmuyor. Ben de böyle kendimde hem YouTube'a vlog çekiyorum hem astrologda ilerliyorum. Yani ben de kendimi bu işlere verdim açıkçası. Evet, biliyorsunuz Ay Akrep'te, gökyüzünün açıları da çok iyiydi. 4'ü 20 geçe hatta Ay'la Güneş'in bir açıları çok iyiydi. Niyetler, dilekler eksik olmasın diyelim. Her zaman gerçi olmasın ama çünkü hepimiz Rabbimizden ne kadar istersek bizlere de o kadar çok vereceğine inanıyorum. Akşam namazına da az kaldı. Neyse, gerçekten de yetiştirdiğim, öyle değil mi?
Böyle birkaç taneyi sizle yapmak istiyorum. Şimdi benim şeyim oldu tabii ki kadayıflarım. O hemen kurumadan üstüne şöyle güzelce kadayıflarımı dökeyim ki bu kuruduğu zaman çünkü çok şey olur. Bakar mısınız, mis gibi oldu. Evet, şuraya da dökelim. Biraz daha üstüne de krema da dökebilirim onun ben. Şöyle. Ay çok güzel olmuş. Çok güzel. Muhteşem. Evet. Şöyle ihtiyarınkine biraz daha kadayıf dökeceğim. Evet. Bunun bayağı bir katlı olsun istedim. Şöyle yapmak istiyorum. Biraz da böyle sıyırırsam. Evet. Tekrar üstüne biraz koyacağım kadayıf. Şöyle. Tamam. Bu ihtiyarın. Evet. Diğerlerini de ben yapayım arkadaşlar. Sırf hepsini sizlerle birlikte paylaşırım. Nasıl oldu ama? Muhteşem. Muhallebili kadayıflarım hazır. Buyurun. Tatlılarımın bitiş hali arkadaşlar. Bakar mısınız? Kadayıflarım çıtır çıtır oldu. Yalnız size şunu da söylemek istiyorum. Lütfen kadayıflarınızı sıcakken koyun. Eğer sıcakken koymazsanız kıtır kıtır kalır ve tatların üstüne koymanız çok zor olur. Sizler de yapın ve benimle de paylaşın. Çay saatine buluşmak dileğiyle. Görüşürüz. Ettik. Namazlar kılındı ve size böyle muhallebimle birlikte bugünkü vlogumu da kapatmak istiyorum açıkçası. Şöyle güzel. Mert de aldı. Yalnız benim bacak baldırlarım hala acıyor, onu söyleyebilirim. Ben mesela size demiştim ki televizyon olarak şimdi Survivor'a takılıyorum demiştim. Ama bugün nedense birden hava grubuyum, öncüdeyim, değişkenim, daha ne olsun değil mi? Güneşim ikizler, gezegenim Merkür, yükselenim terazi, öncüdeyim. Hep önde olmayı isterim. Öncü işler hep beni ilgilendirir. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım. Hava grubuyum, yani tamamen hava grubuyum. Değişken, öncü. Öyle tatlım da bugünkü videomu da kapatmadan önce. Biliyorsunuz terapi olarak örgü ördüğümü söylemiştim size. Bir dakika, pardon, buradayım. Evet. Örgümü de aldım. Tabii ki Özkan 4-12 olduğu için herhalde burada oturacağım. Burası benim her şeyim. Çoğunlukla vaktim hep mutfakta geçiyor. Kalorifer de yanımda. Daha ne olsun. Şimdi kazak tuniği ördüğümü söylemiştim. Ve ilk parçası bitti arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu bütün böyle. Burası kol. Şöyle bu arka rengi. Şuralarda kolları olacak. Bakın bu bitti. Şimdi önü de yeşil olacak. Bunu öreceğim. Sonra dikince de tabii ki üstümde göreceksiniz.
Evet, lütfen bir şeylerle uğraşalım, çabalayalım. Dediğim gibi Ay akrep günündeyiz. Gökyüzü çok iyi enerjiler taşıyor. Devamlı isteyelim, niyetlerimizi tutalım. Ne kadar istersek Rabbimiz de bize o kadar fırsatlar sunacağına inanıyorum. Hepimizin emeğini boşa çıkartmasın diliyorum. Çaylar alındı mı? Bugünkü vlogumu da kapatıyorum arkadaşlar. Kanalımı lütfen abone olmayı, beğen ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. O zaman bir dahaki vloga kadar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum ve hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de onu yaşıyoruz. Hoşça kalın.